Dünyanın suskunluğu ve A B D desteğini fırsat bilen İsrail işgalde yeni aşamaya geçiyor. Tel Aviv yönetimi Birleşmiş Milletler kararlarıyla belirlenen bin dokuz yüz altmış yedi sınırlarının ötesinde binlerce konutluk üç yeni yasa dışı yerleşim alanı inşa etmek için harekete geçti. Bu Kudüs'ün Filistin'in geri kalanıyla bağlantısını kesmek ve iki devletli çözümün sonu demek. İşgalci İsrail, bazı Körfez ve Arap ülkeleriyle imzaladığı sözde normalleşme anlaşmasının ardından Kudüs'ü ilhak için harekete geçti. A B D'de Biden yönetiminin ilgisiz tavrını fırsat bilen işgalci güç, bin dokuz yüz altmış yedi sınırlarının ötesinde Kudüs'ü çevreleyen üç yeni yerleşim bölgesi kurarak şehri kuşatma altına almak için adımlar atıyor. İsrail gazetesi Haaretz'in haberine göre E bir, Givat Hamatos ve Atarot bölgelerinde yürüttüğü yasa dışı projelere işgalci Yahudileri yerleştirecek olan terör devleti bu yolla Kudüs'le Filistinliler arasındaki bağlantıyı tamamen kesecek ve bölgeyi kontrol edecek. Kudüs'te E bir diye bilinen alan işgalci gücün ilhak planının tam merkezinde yer alıyor. İki devletli çözümü bitirecek. Habere göre terör devleti Doğu Kudüs sınırında bulunan E bir bölgesinde üç bin konutluk projeyi görüşmek üzere bu hafta içinde resmi temaslara başlama kararı aldı. Planlanan projenin işgal altındaki Batı Şeria'yı olduğu gibi ikiye böleceği belirtilen haberde bu yolla iki devletli çözüm planına giden yolun tamamen kapatılacağı ve bağımsız bir Filistin devletinin kurulmasının imkansız hale getirileceği vurgulandı. Batı Şeria bağlantısını kesiyor. bin iki yüz konutluk inşaatın devam ettiği Givat Hamatos mahallesindeki arazilerin kamulaştırılmasının da onaylandığı kaydedildi. Bu bölgede yürütülen konut projeleriyle terör devletinin Batı Şeria ile Doğu Kudüs arasındaki bağlantıyı kesmeyi hedeflediği aktarıldı. Doğu Kudüs'te bulunan Pisgat Zev mahallesinde dört yüz yetmiş evin inşası için yeni projelerin lansmanının yapıldığı belirtilen haberde, şehrin kuzeydoğu bölgesindeki Atarot semtinde ise dokuz bin konutluk başka bir proje için altı Aralık'ta bir duruşma olacağı bilgisi paylaşıldı. Biden üç maymunu oynuyor. İnsan hakları grupları İsrail'in yasa dışı yollarla bölgeye iskan ettiği işgalci Yahudi yerleşimcileri bu konutlara yerleştirerek Kudüs'ün etrafını kuşatmayı ve bölgedeki Filistinlileri sindirme yoluyla şehrin çevresinden uzaklaştırmayı hedeflediğini belirtti. Öte yandan A B D Başkanı Joe Biden ve yönetimi iki devletli çözümün önündeki en büyük engel olarak görülen yasa dışı yerleşim planı ile ilgili üç maymun oynamakla eleştiriliyor. Otogar inşasına kınama. Öte yandan Hamas ve Filistin yönetimi Batı Şeria'da İsrail'in kendi kontrolünde olan ve Yahudi yerleşimcilerle İsrail askerlerinin kullanımı için yapılan otogar inşasını kınadı.
Ramallah ve Nablus arasında bir mıntıkada inşa edilmesi planlanan bu otogarın İsrail'in Batı Şeria'yı ilhak planının bir parçası olduğu ifade ediliyor. Dünyanın suskunluğu ve A B D desteğini fırsat bilen İsrail işgalde yeni aşamaya geçiyor.